Herkese merhaba arkadaşlar, Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir videoya, yepyeni bir mod paylaşımına, yepyeni bir modifiye, mega modifiye videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir önce biliyorsunuz, bir önceki videomuzda hemen yeni nesil Next Gen Scania modifiye etmiştik. Oraya gelen yorumlardan bir tanesi abi Volvo modifiyesini bekliyoruz demişlerdi. Onu ben de bekliyordum. Beklediğim mod yayınlanmış 1.42 için ve şimdi hemen şöyle göstereyim abi. Yolun karşı tarafında ileride Volvo bayisinden aldık arabamızı. Servisin önüne geldik. Şimdi içeri girip arabamızı modifiye edeceğiz. Fakat videoya geçmeden, modifiye aşamasına geçmeden hemen önce arkadaşlar hatırlatmak istediğim, söylemek istediğim birkaç konu var. Birincisi, haftanın 5 günü Twitch'te canlı yayındayız. Hatta bu akşam da bir terslik olmazsa yine Twitch'te canlı yayında olacağız. 9.30 civarı başlayacağız. Custom konvoylar yapıyoruz. Korku gecesi yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum. Adresi ekranda gördünüz. Onun dışında ETS ile alakalı bu tarz içeriklerden haberdar olabilmek için, güzel gameplay videolarından haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Ve hadi hep beraber şimdi modifiyeye geçiyoruz. Let's go. Modumuz araç modu arkadaşlar. Pendragon. İster gidin bayiden alın, ister mod bayisinden alın. Her iki türlü de çıkıyor. Bu mod efsane bir mod. Ben daha önce de paylaşmıştım bunu 1.38'de 1.39'da falan. Pendragon'un modu bu. Neden efsane bir mod? Volvo'nun başlı başına yapımcısı olan, mod yapımcısı olan birkaç tane ciddi bu işte hani söz sahibi isimler var. İşte OHH'dır, Eugen'dir, Pendragon'dur vesaire. Yani bu adamlar neredeyse hepsi bir arada toplanıp bu modu yapmışlar. Yani Pendragon hepsinden bir şeyler almış. Hepsi birlikte çalışarak bu modu ortaya çıkartmışlar. OHH'nın kendi modu da var. Ama burada yine OHH'nın parçaları da var. Eugen'in kendi Volvo'su var ama burada Eugen'in parçaları var ve Pendragon'un ekledikleri var. Mega bir mod. Burada tek şey RP Volvo yok. O da olsa 10 numara 5 yıldız olurmuş. Şimdi başlayalım arkadaşlar. X-Large olacak. Kabinimiz gördüğünüz gibi şasemiz bayağı bir şeyimiz var. LNG şeyler falan ekleniyor. 8x4A, 8x4B, 8x4 Globe, X Large vesaire bayağı bir şasi seçeneği var. Biz onlara çok girmeyeceğiz. Buraya detaylı bakarsınız. Hemen şuradan dip basık yapıyoruz arabamızı abi. Şekil bizim işimiz. Ondan sonra şanzımana geçelim. Ben bunları motor pardon 750. Bir de başka bir ses şeyimiz de var arkadaşlar. Volvo 780 Crackle demiş. Volvo işaretiyle beraber gelenler modla beraber eklenen motorlar arkadaşlar. Motor seçeneği dahi ekleniyor arabaya. Bilginiz olsun. Biz öncelikle şunu işaretleyelim. Sonra yukarıdan da Crackle 780'i seçelim. Motorumuzu seçtik. Şanzımanımızı hallettik. Arabamızın içi özel abi. Dış boya. Ya şöyle bir şey var. Bu normalde Pendragon'da daha önce vardı. Pardon, Pendragon'da yok. RP'de vardı. Mesela geçenki Scania'daki gibi böyle kalkıp inme muhabbeti. RP Volvo'da geliyor. Bunda gelmiyor. Rengimiz sizi ne yapalım? Volvo'ya has. Mesela şu bildiğim kadarıyla yine modla beraber gelen şeylerden bir tanesi. Ben bunu yapacağım ya. Bu sefer kırmızı bir Volvo yapalım abi.
Tamamdır. Geçelim slotlarımıza abi. Yok böyle bir şey. Görüyorsunuz. Yok böyle bir slot arkadaşlar. Yani akıllara zarar bir sürü slot var arabada. Öncelikle şu yan eteğimizi bir ekleyelim abi. Krom olmasın abi. Olsun ki rengi tutsun. Hemen şuralara şöyle aksesuarlarımızı yerleştirelim abi. Yine tüm modlarımızın linkini açıklama kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Ondan yana zaten şeyiniz olmasın. Kullandığım bütün modları. Bunda birkaç tane daha ekstra mod kullanıyor olacağım. Öncelikle şu boya işini bir ön logo. Tamam, şimdi tutturduk herhalde ya. Şuraya bir Volvo yazımız vardı önceden ama taş koruması geç bunu. Light Signs. Ön cam çerçevesi gibi bir şey. Böyle güzel şeyler var. Böyle bir şey yapabiliriz buraya. Ön cam ortası, tamam, onu tekrar yazmayacağım. Buralara yine hemen. Tamam hacı abi. Bunu böyle yapmak istiyorum. Çünkü şurayı büyüteceğim ben. Gördüğünüz gibi vur patlasın çal oynasın. Evet. Bunlara sonra geleceğim bir saniye. Ön panjur. Özel. Siyah. Sak. Nasıl olur? Güzel olur. Böyle bir slot yok arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz ya? Koruma demirinde bir şeyler var mı? Bakın buralar var. Kafadan ışık gelen şeyler var. Ya. Oha has 5+4. Evet. Şuradan. Tam benim istediğim şeyler bunlar. Yapıyoruz abi. Hemen hızlı hızlı yapıyorum. Buraları sıkıntı olan yerleri arkadaşlar ben elimden geldiğince böyle hızlandıracağım. Bilginiz olsun. Evet. Bunlar tamam. Şöyle yapıyoruz. Buralara normal standart şeyleri, ledlerimi koyacağım. Her zaman kullandığım ledlerimi. Aslında bu kadar çok led seven bir adam değilim ama burada göstereceğim. Abi o kadar çok slot var ki. Ön tampon. Standart 2016 demiş. Alçak yapmayacağım abi. Zaten dip basık yaptık. Onun için alçak yapmayacağım. Farların bakın bayağı bir şeyi var, seçeneği. Angel yapacağım farları şöyle. Şunları da sarı yapacağım. Oha ya, oha ya. Abi slot üstüne slot, slot üstüne slot, yok böyle bir şey ya. Bu ne? Heh. Farlara şöyle koruma ekleyeceğim. Fog lights. Sarı yapacağım abi. Sislerimizi de. Ben seviyorum bu sarı görüntüyü. Şuraya bir Volvo yazabilseydik var ya, harika olacaktı. Bayağı şey olacak, bizi yoracak bir mod. Bak yapacağız arkadaşlar, halledeceğiz. Böyle yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. Oraya Volvo'yu koyamayınca Şimdi buldum ya. Vallahi de billahi de aradığım şeyi bulamıyorum ya.
Ha, bir de en önemli şey Mirror Edge mesela yapabiliyorsunuz şu şekilde arabayı. Mirror Edge ne ya? Mirror Cam, Mirror Eye diye geçmiş burada da. Bunu da koyabiliyorsunuz arkadaşlar ama ben normal şey koyacağım. Boyalı led. Şudur abi işte. Bunu istiyoruz. Tamam. Şu sadece şuraya Volvo işaretini koydum, onu kaldıramıyorum anasını satayım. <laughs> Hakkınızı helal edin. Vallahi onu kaldıramadım ya tekrardan. Şurayı da boyayalım. Bunun da böyle seçeneği var. Arabada hani başka bir renk olmasını isterseniz. Böyle yaklaşalım. Çamurluk. Arka. Ha, dip basık olunca bu biraz şeye giriyor. Bug'a giriyor. Onun için üst çamurluk koymuyorum arkadaşlar. Arka lastikler. Şimdi biz yine şey de kullanıyoruz burada. Jant ve lastik modumuz da var arkadaşlar. Dünkü Scania modunda bunu kullanmamıştık. Şöyle bakın, şöyle şeyler var. Ben bunları sizlerle paylaşacağım. Ben şimdi bunları kullanmayacağım ama isteyenleriniz kullanabilir. Ben standart oyunun verdiği lastiklerden bir tanesini kullanacağım. Değil. Bunun bir üstündeki de. Evet, benim standart lastiğim bu. Şöyle yapacağım abi. Şöyle yukarı doğru çıktığınızda bakın bir sürü yine şey var. İsterseniz şöyle boyalı yapabilirsiniz.
Böyle Alcoa yapabilirsiniz. 50K Addons. Onun dışında şu şekilde farklı bir jant şeyleri var. Şöyle boyalı Holland style, Dutch style diyeyim yani. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Başka atladığımız bir şey var mı arkadaşlar? Bu arada sizin istediğiniz marka olursa, abi şu markayı da yap, bunun da modifiyesini yap dediğiniz bir şey varsa onları da mutlaka ekleyin arkadaşlar. Ya söyleyin arkadaşlar. Onları da elimizden geldiğince bakarız. Böyle bir şey var. Burada farlarınızı kendiniz yapıyorsunuz. Buradan doğru farı bulabilecek miyiz tabii, o da önemli ya.
Allah Allah, bulamamıştım. Evet arkadaşlar, galiba aracımız hazır ve nazır. Çıkartalım servisimizden. Eksik bir şeyimiz var mı diye şöyle son kez bakıyorum. Herhalde yok abi, göremiyorum. İnşallah unutmamışızdır ama bakın bir sürü slot var abi. Yani siz bunları kendi kafanıza göre detaylı bakıp şey yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Siparişi onayla diyelim. Çok da bir şey tutmadı. Hemen şöyle bir çıkalım abi. Arabamızın bir böyle bir sesine bakalım mı? Muhtemelen eski Volvo sesi arkadaşlar bu. Yani oradan yapılmış. Ben bütün kullandığım modların linkini yine açıklama kısmına bırakacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arabamız şekil, önümüzden çekil abi. Harbiden araba şekil oldu be. Oyunun hemen bir de gece görüntüsüne bakalım. Dehşetül vahşet değil mi ama ya? Bakar mısınız abi?
Çok iyi. Şöyle sabaha karşı yapalım bir. İşte bu güzel oldu. Bu daha hoş oldu bence. Yansın ibnelerin alayı, su veren itfaiyenin hortumunu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.